Daygame sokakta tanımadığın kadınlarla tanışmaktır. Tanımadığın insanlarla gidip sohbet başlatmaktır. Ve çok güzel bir şeydir. İnanılmaz bir özgüven katar ve kendini çok farklı hissedersin. Zordur ama yaptığın zaman ekmeğini yersin fazlasıyla. Sokakta tanımadığın insanlara gidip merhaba demektir. Daygame budur yani. Hani çok fazla zaten olayı böyle zihninde büyütmeden soğuk yaklaşımdır ama bunu sıcak bir şekilde yapıyorsun. Yani gidip de evet, ben buraya geldim seninle tanışmak için. Zaten amacım bu. Anlatabiliyor muyum? Sen zaten ne istediğini bilerek gittiğin için kadın da direkt bunu senden alıyor. Kadın zaten ne istediğini bilen bir erkek istiyor. Sen ne istediğini bilmiyorsan kadın zaten seni istemez, direkt eler yani. O yüzden ne istediğinizi bilerek gidin. Evet, ben uzun süreli bir ilişki mi düşünüyorsun? Kısa süreli ilişki mi düşünüyorsun? Günübirlik takılmak, one night stand modunda mı gezmek istiyorsun? Buna sen karar vereceksin. O yüzden day game'de asıl mesele ne istediğine karar vermek. Ne istediğine karar verdikten sonra ona göre hareket edeceksin. Yani kimisi bakıyorum hem uzun ilişki istiyor hem kısa süreli ilişki istiyor. Böyle bazen diyor hem uzun ilişki de olur hem kısa da olur falan. O hataya düşüyor. Abi onu yapmayın. Yani ne istediğine karar ver. Mesela benim var mesela öyle denk geliyordu böyle ne bileyim. Adam diyor abi diyor ben uzun ilişki adamıyım diyor. Ben bu tarz işler bana göre değil diyor. Ben diyor düzenli ilişki adamıyım diyor. Mesela bunu kızlar da diyor. Hani diyor ben böyle uzun ilişki isteyen tipte insanlar olur ya. Öyle anlatabiliyor muyum? O yüzden onları öyle kabullenmek lazım. Ona göre davranacaksın. Mesela kimisi var işte şansı yaver gidiyor. Bir tane set açıyor işte numarasını alıyor. Sonra devam ediyor. Sohbet muhabbet. Sonra onunla manita oluyor. Onlar da olabilir. Yani sevgili de olabilirsin. Fuck buddy de olabilirsin. Bu tamamıyla senin ne istediğinle alakalı olan bir şey. O yüzden daygame'de asıl kural şu. Hani yaklaşım da çok önemli ve verdiğin enerji de çok önemli. Hani sen karşı tarafa nasıl bir feedback istiyorsan, nasıl bir enerjiyle yaklaşırsan öyle bir feedback alırsın. Yüksek bir pozitif bir enerjide yaklaşman gerekiyor. Yani pozitif bir ruh halinde olman lazım ve o andan keyif alman lazım. Yoksa öbür türlü sen o andan keyif almıyorsan, içinde bir gerginlik varsa bu direkt karşı tarafa da geçiyor. Keza benim başıma geldi yani. Gidiyorum mesela, tabii kafamda şey var. <laughs> Yani düşünceler biraz o düşünceleri böyle kontrol etmem gerekiyor. Sonra ne oldu? Hafif böyle buramda içimde bir yerde böyle bir gerginlik vardı mesela. Sonra bir tanesini öylesine rastgele açmıştım durumsal. Onu eledim. Sonra bir baktım. Biri geldi. Biri gördüm böyle yanımdan geçti. Pat diye gittim açtım. Duruyordu zaten.
İşte merhaba, işte seni az önce fark ettim. Seninle tanışmaya geldim falan dedim. Ama nasıl gerginsen böyle direkt kız hemen teşekkür ederim deyip gitmişti mesela. Olabilir yani normal. Sonuçta seninle ya sen direkt o enerjin eşleşiyor, anlatabiliyor muyum hani karıyla? Hani frekans denir ya ona mesela, frekansın uyumlandığı zaman zaten direkt match oluyorsun. Ama o frekansı yakalayabilmek için de düzenli set açman gerekiyor. Yani day game'de zaten yapılan şey bu. Hani açarsın, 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 açarsın. En sonunda dersin ya yeter benden bu kadar dersin. Eve dönüyorum dersin. Sonra bir tane denk gelir, açarsın, numarasını alırsın. Yani bu böyle abi yani yapa yapa, yapa yapa, yapa yapa. Biz zaten burada hani anlatıyorum zaten herkese soranlara da söylüyorum. Uzun vadeli bir şey. Kısa süreli sonuç beklemeyin. Uzun uzun vadeli yani. Hani kimisi sosyal zekası yüksektir. Ne bileyim hani böyle kafası rahattır, altında arabası vardır. Onlar daha hızlı sonuca gider. Ama diğerleri de gider. Yani herkes illa arabayla gezmek zorunda değil. Ha, paranız varsa da gidip paranızı karının gözüne sokmayın. Yani tamam vardır eyvallah. Ama gidip de onunla bir şeyler yapmaya çalışmayın. Anlatabiliyor muyum? Hani gidip de ne bileyim pahalı pahalı mekanlara götürmektense daha mütevazi, uygun ne bileyim. Hatta gerekirse kızın hesabını bile ödemeyin yani. Bırakın kız kendi hesabını ödesin. Yani self servis olan bir yere gidin mesela. Yani hani paranla onu tavlamaya çalışma. Ben bundan bahsediyorum. Ha, içinden geliyorsa öde. Ona bir şey demem. Ama paranla birini tavlamaya, elde etmeye çalışma. Ben bundan bahsediyorum. O yüzden abi yani daygame, gündüz oyunu eğlenceli olması lazım. Özellikle eğlenmen lazım. Yani sen eğlenmiyorsan gidip de bir başkasını eğlendiremezsin. Sen mutlu değilsen bir başkasına mutluluk saçamazsın. O yüzden önce senin mutlu olman gerekiyor. O yüzden önce senin keyif alman gerekiyor bir şeylerden. Sen keyif alıyorsan, sen bulunduğun andan keyif alıyorsan, o anın içerisinde var olduğunu hissediyorsan zaten set açmasan bile insanları kendine çekersin. Yani sosyal birisi olman gerekiyor. Yani sosyal canlılar olduğumuz için sosyal olman gerekiyor. İnsanlardan kaçmaman gerekiyor. Yani day game'in asıl olayı bu yani. Yani önemli olan kendi içindeki bak içsel dünyandaki dengeyi dış dünyaya yansıtabilmendir aslında. Yani içsel dünyanda kurduğun bir denge var. O dengeyi dış dünyaya yansıtıyorsun. Kadın genelde erkeğin beyninin dış dünyaya yansımasına aşık oluyor. Kadın erkeğin tamam görüntüsünden etkileniyor olabilir ama Senin o kafanın içini merak ediyor. Anlatabiliyor muyum? Kafanın içinde ne var? Bu adam zeki mi? Bu adam donanımlı mı? Bu adamın para kazanmaya kabiliyeti var mı? Bu adamın hayatta kalma kabiliyeti yüksek mi? Yani evrimsel psikolojiye baktığında olay bu. Hani hayatta kalma kabiliyeti yüksek olanlarla zaten genellikle dişi çiftleşir. Yani kadın çiftleşiyor. Neslini onunla devam ettirmeye çalışıyor. Çünkü kadın hayatta kalmayla ilgili böyle bir strateji geliştirmiş yani. Yani geçmişe dönüp baktığın zaman böyle. Evrim böyle, psikoloji böyle, şimdi mekanizma böyle çalışıyor. Ne yapacaksın abi? Sen de güçlü olmak zorundasın. Senin de mental olarak güçlü olman gerekiyor. Aslında işin en büyük kısmı mental güçtür. Çünkü bakın, fiziksel güç, finansal güç sonradan kazanılabilir. Mental güç de kazanılabilir. Ama eğer ki mental gücün varsa ikisini de elde edersin. Ama ikisi varsa diyelim, fiziksel güçle finansal güç, ama mental gücün yoksa hepsini kaybedebilirsin. Anlatabiliyor muyum? O yüzden üçü de olması gerekiyor ama en önemlisi mental güçtür. Mental gücünüzün iyi bir seviyede olması lazım yani. Yani dış etkenlerden minimum seviyede etkilenmeniz gerekiyor. Hani bu da kolay bir şey değil. Ama üstüne gidersen, çabalarsan, emek harcarsan, bedel ödersen yaparsın. Bu böyledir abi. Her şeyde böyledir. Mental güç, yani zihinsel olarak güçlü olmak istiyorsanız kendinizi bu tarz şeylere maruz bırakmanız gerekiyor. Yani kısaca kendinize meydan okumanız gerekiyor. Yani bir alanda yetkinlik kazanmak istiyorsan kendine meydan okumalısın. Her gün ufak adımlarla ilerlemelisin. Anlatabiliyor muyum? Parça parça, ufak ufak, adım adım ilerleyeceksin. Yani bu seni işte zaten sonuca götürür. Yoksa öbür türlü ben işte bir günde 20 tane açtım, 10 tane açtım, 5 saat dışarıda gezdim. İşte sonuç gelmedi. Abi 5 saat gezme, 1 saat gez, 2 saat gez. Ya da işin vardır, onu yaparsın. Sonra onun yan ürünü olarak dur dersin, ben 1 saat daygame yapayım, 1 saat set açayım. Öyle düşün. Yani baktığın zaman. Anlatabiliyor muyum? Hani olay bu zaten. Yani gidip de nasıl desem, gidip de böyle bütün gününüzü ayırmayın buna. Çünkü senin zamanın değerli. Senin vaktin değerli. Bak böyle düşün. Benim zamanım değerli. Benim vaktim değerli. O yüzden zamanıma değecek insanlara vakit ayırırım ben. Böyle düşünmen gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Hani olay bu zaten. Olay tamamıyla kendini gerçekleştirmek. Kendini gerçekleştirmek istiyorsan eylem adamı olacaksın. Eylemselliğin olacak. Anlatabiliyor muyum? Eylem halinde bulunman gerekiyor.
Anlatabiliyor muyum? Eylem halinde olacaksın. Mesela ne bileyim ya, bazen insana oluyor mesela bir şey söylerken, bakkala giderken, markete giderken bile çekinebiliyor insan. Üstüne gideceksin abi. Yani seni korkutan seçeneğe gitmen gerekiyor. Tabii bunun da analizini sen yapacaksın. En doğru olanı. Şimdi ben sana şunu yap desem yani senin o anki durumuna göre değişebilir. Anlatabiliyor muyum? O an ne yapman gerekiyorsa, ne yapman senin için doğruysa bu kararı sen vereceksin. O yüzden olayı tamamıyla ben nasıl diyeyim, anlaşılır bir şekilde anlatmak istedim. Yani day game'in ana teması bu aslında. Gündüz oyununun. O yüzden çok fazla abi zihninizi gereksiz detaylarla meşgul etmeyin. Özetlemek gerekirse abi tanımadığınız insanlarla sohbet başlatarak onlarla aranızda samimiyet kuruyorsunuz. Bu. Ve mental gücünüzü geliştiriyorsunuz. Çünkü bu hayatta gerçekten mücadele etmemiz gerekiyor. Hayat zaten bir yolculuktur. O yüzden bu yolda mücadele ederek ilerleyeceksiniz. Eğlenmeniz gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle ufak ufak adımlarla ilerleyerek kendinizi bu konuda geliştirebilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Benden danışmanlık almak isteyenler varsa, eğitim almak isteyenler varsa aşağıya bir link bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Zaten WhatsApp numaramız da mevcut. Onu da aşağıya bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. E-kitabımız çıktı bu arada. E-kitabımı da alıp inceleyebilirsiniz. Daygame konusunda yeni başlayanlar için bir e-kitap hazırladım. Oradan temin edip alıp okuyabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.